Öyle olmaz gülüm, yolun ortasında dur ya. Burası T R server, her şey beklenir. Buyurun efendim. Doktorla tartışan Kadir bakalım neler yaşadı. Doktor ne diyor, yaşayacak mısın kardeşim?
Bundan sonra hayatıma üç bacaklı olarak devam edecekmişim.
Baba değil, oynar başladı. Benzin yakmayayım. Bana hediye almana gerek yok. Benzini fullesen. <laughs> Oğlum hava çok güzel ya. Tık pat. Altı buçuk diye Nisa'yı okula bıraktım. Ortalama yedi nokta bire çıktı. Şuradan şuraya gittim lan. Oğlum hava çok güzel ha. Kahve içmedik. Tam bana kahve ısmarlamalık.
Kardeşim param yok. Görüşelim mi sonra?
Ha aynen. Yan bakayım. Lan buraya çıkacaktım ya. Geçin bakalım. <laughs> Selamlar dostlarım, kankalarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşımı hastaneye götürüyorum. Ufak bir kaza atlattı. Aslında kaza geçirdi yani. İşe giderken bir tane araba ona çarpmış soldan. O da sola devrilmiş galiba, aynen. İşte bir dizinde mizinde sıkıntılar falan vardı. Şimdi rapor almaya gideceğiz. Dün hastaneye gittik. Yine motorla gittik tabii. Biz de böyle. Motorla kaza yaparsın, motordan düşersin, tekrar motorla hastaneye gidersin. Ben de öyle yapıyordum. Benim kazada da arkadaşım bir de şeyle götürüyordu. Neydi lan onun adı? Cross motorla. <laughs> Abi ara gazı. Hadi babuş gidin ya. Şimdi gideceğiz, rapor alacağız. Ulan ya. Şimdi o kaza yaptığı yere ben gideceğim bir ara. Şimdi değil ama. Şu rapor işlerini falan halledelim de. Gök Meydan taraflarına gideceğiz. Adliyenin oraya. Ondan sonra bir bakalım hani kaza nerede oldu falan onu göstereceğim. Tam böyle işe gidiyordu. ellilik biliyorsunuz skuterı var Kadir'in. Ufak bir talihsiz bir olay yaşandı. Yaşandı bitti saygısızca. Aldatmanın tadına varınca.
Doğru söylesen kimin umurunda? Gözüme inanırım, haydi zıpla.
Havalar böyle soğuk gibi de sıcak gibi de anlamadım. Soğuk da güzel yani şu anda. Bir de içlik falan giydim, güzel. Üşümüyorum. Ah ne güzel kokuyor ya. Kokulardan zevk alıyorum ya. Ne yapıyorsun lan? Bir saniye dayı. Öyle olmaz gülüm, yolun ortasında dur ya. <laughs> Alıyor ya illa. Burası T R server, her şey beklenir. Oğlum benim şeffaf vizörle siyah vizör arasında fark var ha. Diğeri daha çok buğu yapıyor galiba. Buyurun efendim. Şuraya koyalım ya.
Oğlum ne bu arabanın markası dedim? Toros dedim.
Geç dedi. <laughs>
Emre çok sinirliyim.
Bir şey olmaz aslanım, rahat ol.
Sinir etti.
<laughs>
Life'a gidelim kanka.
Demek raporu vermediler ha. Ters anına denk geldin. Doktorla tartışan Kadir bakalım neler yaşadı. <laughs> Kadir diyor çok sinirlendim ya. Bunları diyor dövmek lazım falan filan. Ben de o sırada aşağıda başsavcı korumasıyla konuşuyorum. Diyor hemen diyor bizim yanımıza gelirsin diyor. <laughs> Ya tabii işin şakası böyle, hastanede doktor moktor dövecek değiliz de.
İşin esprisi o. Sinirlendiğinden öyle söylüyor. Yani bir kere benim de başıma gelmişti öyle ya. Sistemde mi ne sıkıntı varmış. Hastanede sıra bekliyorum ama ölüyorum böyle, ayakta duramıyorum.
Ayakta mı duramıyorum?
Ayakta duramıyorum abi. Yani zamanından önce gittim bir de. Sıra bir türlü gelmiyor. Benim adım yazıyor bilgisayarda ama sıra bana gelmiyor. Hep benden sonra başkaları geliyor. Onlar giriyor. Daha önceden işi düşenler, hiç sırası bile olmayanlar geliyor, giriyor. Benim adım sürekli orada yazıyor. Yanıp sönüyor, aşağı iniyor. Bir ara sistem komple gitti. Adım da yazmamaya başladı. Beni görenler orada artık şey dedi. Ya sen dedi gir istersen. Bir sıkıntı mı var sistemde? Benim adım dedim yazıyor ama giremiyorum. Sıra bana gelmiyor. Geldi böyle baktı. Atıyorum saat üçte olsun benim randevu. Saat olmuş dörde yirmi falan geçiyor. Sen dedi neredesin? Çık dışarı. Önce dedim bir sesinizi yükseltmeyin bana. Siz beni tanıyor musunuz dedim. Ne, neye bağırıyorsunuz dedim. Karşınızda çocuk yok. Ben de ona böyle sesimi yükseltmeye başladım ama bak sesimi yükseltirim ben. Haksızlığa gelemem böyle durumlarda. Adam gelmiş bana bağırıyor, çağırıyor. Sen neredesin, geç kalmışsın bilmem ne. Ya diyorum sistemde bir sıkıntı olabilir, bir bakın falan, yok. Ne yapacaksın diyor, beni mi döveceksin dedim. Niye döveyim seni? Gelmişsin altmış beş yaşına, sen emekli ol en iyisi dedim amca. Amca bey. Sonra ne oldu biliyor musun? Ondan sonrası daha güzel. Tamam dedi kardeşim, söyle dedi neyin var, şuram ağrıyor, buram tutuk falan filan anlattım. Böyle baktım, gittim geldim. Aradan da böyle bir zaman geçti. Saat böyle beşe geldi. Bunun mesaisi bitmeye yakın. Sonra oradaki sekreterlere dedi hasta kabul etmeyin falan diye. Ben dedi sigaraya çıkıyorum. Adam bir sigaraya çıktı geldi. O sırada da ben denk geldim. Bir baktım başka biri var şu anda. Başka bir doktor bu. Gel dedi, tamam dedi, geçmiş olsun. Sonra bir de rapor aldım. Raporu da verdi. Aa. Ya ikinciye gittim yani bir de ondan sonra. Demek ki adamın kafası doldu, sinirlendi, bana patladı. Çünkü ondan önce sürekli girip çıkan insanlara falan sinirleniyordu. Bağırıp çağırıyordu böyle, yaşlı amcalara falan bağırıyordu. Kendisi de bu arada yaşlı. Doktor bey bizi bitirdin be. Neresi? Hava ikmal miymiş burası? Ulan ben de bu uçakları görüyordum, diyordum ney bunlar falan, hani süs falan diye. Meğersem hava ikmalmiş orası ya. Büfenin oradan sağa mı? Ha bura camiymiş. Tamam oğlum dur. Dönüyoruz işte. Gür Life Kadir. Atla bakalım Gür Life. Hastanede kapı açtı.
İşte Emre'cim.
Aynen. Doktor ne diyor? Yaşayacak mısın kardeşim?
Yaşayacağız kardeşim de bundan sonra hayatıma üç bacaklı olarak devam edecekmişim.
<laughs>
Fazla.
Senkron yapıyorum.
Kanka maskeyi öyle bir şey takmışım ki bunu.
Ha.
Kulaklarım şu an şöyle.
Ha. Benim de küpe kulağımın içine girdi bir tanesi.
Hadi al.
<laughs>
Eldivenini tak, parmağın kopar bak.
Baba di. Hastanede kaçıncısın diyeyim? yirminciyim baba di.
Buradan artık Anadolu Starbucks'ı bulursun şey Atatürk'lüleri.
Atatürk.
Kanka bunu böyle çek. Anam çok hassasmış lan bunlar.
Ne haber lan? Oynar başlıklı.
Bu yalnız bir düşmede gitti, ben sana söyleyeyim.
Gitmez. Benzin yakmayam. <laughs> Hadi bin.
Tabii. Valentino Rossi. Oh be, havaya bak ya. Tam bana kahve ısmarlamalık.
Hadi gel.
<laughs>
Yapış.
Yapıştır. Akıt gelsin. İste gelsin. Tamam. Bana hediye almana gerek yok. Benzini fullesen. <laughs> Ayağını çek, ayağını.
O benim içimden Ne yapıyorsun?
Aa, şarjı bitti. Ya dönüşte sesleri kaydetmemiş. Sonra bir de şarjı bitti. Tam oldu. Bir aksilik oldu ama ben yine de şöyle bir göstereyim. Şöyle bir çizik var. Sol tarafta, sol arka granajda. Çok bir şey yok. Ayaklıklara bakalım. Şöyle bir göstermeye çalışayım. Birazcık karanlık ama şurası birazcık çizilmiş. Ya en uçta kalan, hani ben bir önceki videoda söylemiştim yani en düşerse ilk başta nerelere yere temas ediyor. İlk yere temas edecek yerler çiziliyor işte. Mesela manetin ucu gitmiş. Sinyal yerinin şurası kırılmış. Sol tarafı böyle, şey sağ tarafı. Şuradaki çerçeve gitmiş. Sonra bir de çamurlukta ufak bir şey var. Ya ben ilk başta sandım böyle bayağı bir kırık çıkık çizik falan var ama meğersem o kadar yokmuş. Bence iyi yani şu anda durum. Plakalık tabii düştü. Zaten bu titreşimden sallanıyordu. Bunu takacağız. Aslında hiçbir şey yok motorda. Dur bakayım şuralarda bir sürtünme var mı var? Bazıları böyle boya izi kalıyor. Onlar da çıkabiliyor yani hemen. Çok büyük bir sıkıntı değil. Yani motorumuzda bir şey yok aslında. Ha, aynaya bakmadık. Aynada hiçbir şey yok lan. Nasıl yani? Yere düştüğünde hiçbir temas etmemiş. İşte bak bu da enteresan. Tertemiz lan. Bütün hasarı Kadir aldığı için <laughs> onu absorbe etmiş. Adam demiş herhalde mala geleceğine cana gelsin <laughs> demiş. Ayağı komple gitmiş. İşte ekipmanın önemi. O dedi ellilik scooter kullanıyorum dedi. Hani ekipmana gerek olmaz falan ama yok yani ekipman her türlü her motorda gerekli. Ben ona kask aldırdım. Eldiven eldiven almamış. Kendi normal eldiveni var. O da yırtılmış. Yırtılır tabii. Neyse ona güzel bir ekipman alalım. O zaten kışın şimdi fazla binmez. Yaza doğru ona güzel bir ekipman çözelim. Siz de ekipmanlarınızı giymeyi unutmayın arkadaşlar. Dostlarım, kankalarım. Biz de zamanında böyle keko gibi bindik. Eldivensiz biniyorduk. Kasksız biniyorduk. Saçlarımız bozulmayacak ya. Saçma sapan işler. Binerken ekipmanlarınızı giymeyi unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bak her videoda söylemem ha. <laughs> Bir de bunun en sonunda söylüyorum. Kim bakacak, kim izleyecekse buralara kadar.